Evimin temelisin. Direğisin, alerjisin. Bu temel artık bina yıtırdamıyor Eryan. Bina fena sallanıyor artık. Çok fena. Ya Şevket derse baba? Ya Hı. abimse? Suçlu çıkarsa tahliyesi de yanacak Abdül. Hı. Öldürmek istedi. Kim? Şevket mi? Hı. Giderken beni de götür abla ne olur. Anne! Evladınız için ne kadar endişelendiğinizi biliyorum. Ben de... Şu anda evladım için buradayım. Hangi bize örnek alacak bu çocuklar soruyorum. Sürekli sızlanan bir anne. Küsüp köşesine çekilen bir baba. Sürekli kavga eden ablalar. Sızlanmayacağım. Eğer onun olduğundan emin değilseniz... suçlamamalısınız. Onun omuzları bu yükü kaldıramayacak kadar zayıf. Küçük. Çok küçük. Bunun ne işi var burada? Ferrunda için getirilmiştir kesin. O yapmış olabilir. Bonsu hiç güvenmiyorum anne. Eğer bu işin altından sen ya da baban çıkarsanız dünyayı dar ederim size. Bu idi Ferhunda. dökümü yeni